Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. 23 Nisan 2021 tarihi itibarıyla evde bakım maaşı yatan iller şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Amasya, Kırklareli, Edirne, Bolu, Samsun, Aksaray, Ordu, Hatay, Sakarya, Antalya, Afyonkarahisar, İzmir, Balıkesir, Isparta, Konya, Diyarbakır, Manisa, Uşak, Bilecik, Adıyaman, Gaziantep, Zonguldak, Osmaniye, Erzincan, Tekirdağ, Şanlıurfa, Bursa, Adana, Karabük, İstanbul, Kars, Mersin, Erzurum, Kayseri. Evet değerli izleyicilerimiz, 23 Nisan 2021 tarihi itibarıyla evde bakım maaşı yatan iller bu şekildedir değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.